Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Solar Smash'a devam ediyoruz. Şimdi ben videoda değilken veya videodayken şunu falan filan işte bunları falan filan açmıştım. Bakın izleyin. Dünyada bir tane yer oluşturacağım, izleyin. Dünyada bir tane kaka parçası. Nasıl 4 milyon kişi gitti ya? Orada insan mı yaşıyor? Bakayım. Orada insan yaşıyor şurada. Ya şu ne gelen? İnsanlar soruyor. Burada insan var mı? Yok. Ya nasıl ya? Ya nasıl bu gidiyor oluyor? Böyle bir tane ne şey oluştu, izleyin şimdi. Bakın. Bir sürü yıldırım. Azıcık da öf. Öf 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 öf. Azıcık da kutulardan. Bayağı bir kutu attık şu anda. 1, 2, 3. Şuradaki kutuya bakın. Kutuya bakın. Kutuya bakın. Kutuya bakın. Kutuyu gördünüz mü? Dur bir dakika. Yes, bundan da bu çıktı. Yedi de bir kara delik. Normal. Tamam. Gezegenler. Ganymede. Ganymede'yi biz yapmış mıydık? Neyse, burada kar parçası yapacağım. Ama da hızlı döndü ha. Tamam, şimdi yeniden doldurdum. Bir sürü şu yıldırımdan attım azıcık. Azıcık da şu yıldırımdan atarım. Tamam. Sırada bunlardan var. Aha. Görmeye başladılar. Şöyle.
Tamamdır. Uuu, renkli kutu.
Ya burası yoğunsa anlamıyorum ben savcılık.
Takt. Takt.
Savcılık ne var?
Kutuları attım bu arada.
Bir dosya kalabalığı gördüm. Bir ekran Berdan abi burada gelip
Daha fazla bunu atamıyoruz.
Hı hı.
Bakın şu kar topları da gözüküyor.
Dosya giriş yapıyor zannediyor. Bir haftaya gireriz diyor. Haftaya daha araştırmaya başlarlar. Dalga geçiyorlar.
Şimdi de azıcık şundan yollayalım.
Ama insanlar aldı şeyini geçti.
Hı hı, unuttular bile. Bizi bile unuttular. Yani sıkıştırmamız lazım da ben biraz burası bu şeydir diyerek hani söylüyorlar. Rahattır diye.
Ya evet, ben de öyle düşündüm.
Direkt harekete geçerler dedim. Yok. Dedim, bu savcının o halini görünce
Tamam.
Savcılık mı?
savcılığın hiçbir şey yaptığını görmedim. Genelde bu tip işlerde böyle alaçkaçlar iş yapar, savcı da gözükür.
Yok olmadı. Tamam.
Bir de
Şimdi
Başka kısacak. Ne derler? Langır lungur, langur lungur.
tutar.
Öyle alabilirdi yani.
İşte
Şimdi de yok, bu zaten direkt yok ediyor.
langur.
1, 2, 1, 2, 3. Bir tane kutu yine <laughs> şeye girdi, döngüye. Kutu, bir tane kutu. Hayır. Kutuya bakın döngüde. Döngüye girdi kutu bir gün. Şundan ne çıkacaksa bir patlatırım. Tak. Ya bir şey deneyeceğim. Bunu şunu yok edebilir miyiz? Bir dakika. Patlamış mı yoksa hala arkadan gidiyor mu? Bakayım. Nerede ya bu? Patlamış herhalde. Gözükmüyordu çünkü. Ben geriden bakayım abi.
Benim için
Hı? Şöyle delik var kafa. Nereden delik var da? Dur dakika. Delik de nerede var ya? Delik açmış da nerede? Acaba şu delik mi? Burada da delik yok. Aha. Buradaki delik sandım. Burada da değil. Şöyle burada da değil. Burada da değil. Burada hiç olmaz. Nerede ya bu? Tövbe tövbe.
Ne oldu? Lan ne oluyor? Tövbe tövbe. Oyun bana girdi. Böyle olacaksa bir tane şundan yollayayım da böyle olsun. Anam yanlış oldu. Nereden geçiyormuş bakalım. Ha? Ben direkt gözümün önünde miymiş? Bir dakika yerden bakacağım. Ana şu kadar delik varmış. Tövbe tövbe. Neyse. Durun dakika. Ta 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 ta. 1, 2, 3. Üf. Ne oluyor? Öf.
Ben çalışmıyorum aslında.
Tamam bakalım bir. Şöyle bir dolaşalım. Hala bir tane uğraşan olmuş mu? Hala bir tane uğraşan yok diye gözüküyor şu an. Ay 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 ay. Atladık. Koş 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 koş. Aha. Uy. Uy. Ya bakın bu gitmiyor nedense. Bakın izleyin. Snowball atacağım. Gitmiyordu. Bakın izleyin. İzleyin. Kara delik atacağım. Kara delik bunu kara delik bile gidemiyor. Tövbe tövbe bakın. Dur bir. Git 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 Allah aşkına ya. Ölümsüz gibi bir şey yapmış adamlar. Nerede o? Ne şurada. Hı. Tamam. Azıcık da kara delik şöyle. Azıcık da şunlar. Azıcık da şunlardan atalım. Azıcık da meteor yağmuru. Azıcık da şunlardan.
Azıcık da şundan atalım. Birazcık da şundan. Azıcık da şundan. Basılmıyor. Azıcık da şundan atalım. Azıcık da bundan. Azıcık da bundan. Yeter. Ya tövbe tövbe. Anca yeri değişir. Anca yerin değişsin. Anca yerin değişsin. Anca yerin değişsin. Oha ya. Anca yerin değişsin. Topa ne hale getirmiş bakın. Yani tövbe tövbe. Neyse. Yok etme işlemi başlatıksın. Bunlar bir tanesi bile bir tane gezegen yok ediyor bakın. Bir tanesi bile ateş ettiğinde bir tanesi bile diyelim ki bu gezegen tamamen kapkara olursa yine gidecek. Gezegen nasıl dayandı lan? Lan bu gezegen nasıl dayandı? Bu gezegen nasıl dayandı lan? Nasıl? Normal hiçbir gezegen bunların ışınlarına dayanamıyordu. Dur bir dakika. Gezegen sıfırda. Ya bu ne kardeş? Arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın izleyin. Orada yüz binlerce ateşlemiştim. Bu dayanmıştı ama bak. Bir tanesini ateşledim. Bir tanesini ateşledim ya bakın. Bakın sıfır gözüktü. Bakın bir tanesini ateşledim. Böyle yaptı. Gezegen patladı. Görüyor musunuz? Yani ama o zaman bu kadar fazlasını ateşlediysen nasıl? Nasıl bir anda hepsini dayandı ya? Tövbe tövbe gerçekten. Çok merak yani oyun hatasını bildirim bunu yapanlara.
Tamam,
Pist. Yok gözükün
Ama yapmak istiyorum. Bir şey yapmıyordu. Adam hala demeye devam ediyor.
Boreas. Boreas buz gezegeni mi? Boreas buz. Ay ne buz? Ay şey gezegeni ise azıcık daha donduracağım. Dur nerede? Heh. Don. Daha fazla don. Ah, ben de nasıl daha fazla hızlı donduracağımı biliyorum. Hı? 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 O kadar buz ki karlı oluşmuyor. İşe yaramıyor. Olmuyor ki. Olsa olsa bu işler diyeceksin <laughs> işte. Buraya hediyelerle dolduracağım. Bu kadarcık mı sığıyordu? Ne oluştu lan orada? Ana şu oluşmuş. <laughs> Tamam. Neden bunlara doldurma zamanı? Sığmadı yine. Ha? Nasıl sığmıyor ya o kadar büyük yere? Buna da sığmasın görelim. Oy. Buna sığarım. Ana sürekli zarar verenleri geldi. Oyun yok. Ya git. Git lan git sen. Git sen. Git Allah. Allah'ın belası. Nasıl gitmiyor ya şu? Bunu asla vurmayacak. Bunu attım yine olmadı.
Serra.
Videodayım. O solucan şeyi de engelledi tabii. Nasıl engellediyse artık kocaman kutu karşı.
Anca bu yok etti. Şuraya şuraya. Her yeri dolduruyor. Yalnız ses geliyor lan orada. Lan! Lan ses geliyor. Lan bu ses ne? Ha, savaşa girmişler. Hepsi patladı. Tamam. Normal. Bakalım bundan ne çıksın da görelim. Ne? Tamammış. Tamam. Hala yiyorsa ben kaçayım. Ya tamamdır. İş. Bakın bu daha güçlü. Ben burayı bunu yapamam. Ama yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Ne gitti ki? Gitsene. Ah tamam. Şimdi burayı dolduracağım. Ben hemen bir 4 dakika sonra geliyorum. Arkadaşlar patlattım, böyle bir görüntü olmuştu. Bu ne? Ne oluyor? Kalkan ne alaka? Kalkan ne alaka? Kalkanlar ne alaka? Ya, iki tanesi savaştı. Kaç tane savaştı lan bunların? Solucanlar da bitmiş zaten. O solucan Gitsene kardeş. Kardeş git.
Ne yapacağım? Oha, kola geliyor baksın. Ne dayanamamıştım. Ya bu neyin sesi? Bu neyin sesi? Bu neyin sesi? Dursun, ne oluyor böyle? İyi. Yeter. Ne oluyor? 10, 8, 7, 6, 5.
Çocuklar da var, onlar da var. Kızlar da var.
Ben hemen bir dakika izleyip geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Neyse, bu benden bu kadar. Sizlere iyi günler dilerim. Ay ya bu ne bu ne, neyse. Bugünlük benden bu kadar. Sizlere iyi günler dilerim ve bay bay. Bay bay.